Merhaba arkadaşlar, ben Voiicez ve sizinle mod tanıtımlarının 5. bölümünde beraberiz. Çok güzel bir mod, hatta bir modun modu. Yani bir modun modu. Ne mod? Arma 2 Dayz mod. Herkes bilir, Arma oynayan herkes bilir neredeyse. Dayz mod çok güzel bir zombi oyunudur. Arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz en güzel oyunlardan biridir. Open World gibi bir oyun, harika bir oyundur. Ve bunu Minecraft'a taşımışlar. Şöyle gösteriyorum. Survival seçiyorsunuz. More World Options'tan DayZ orijinali seçiyorsunuz ya da Snow seçeneği var. Bence orijinal seçin. Ben orijinalde göstereceğim arkadaşlar. Sonra Create New, hatta chest'i açalım. Belki göstermem gereken şeyler olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi değişik ağaçlar değişik yani gölgelendirmeleri falan. Bir değişik, bir de renkleri de değişik biraz. Ve modda gelen bir sürü item var. Böyle bir evin yanında başladıysanız şanslısınız demektir. Çünkü muhtemelen item vardır içinde. Torchları topladık. Evet, Chocolate Bar ve Dirty Water Bottle var. Bu pis su şişesi demek. Bu da çikolata zaten. Acıktığınızda yiyorsunuz. DayZ oynayanlar varsa bilirler. Ya da DayZ, hangisini tercih ederseniz. Survival'dır. Minecraft'ın 3 boyutlusu gibi bir şeydir aslında. Arkadaşlarınızı bu haritada bulursunuz. Ama ne zaman bulacağınızı bilemezsiniz. Çünkü çok uzakta olabilir. Haritanın diğer ucunda olabilirler. Ve bulduğunuzda beraberce gene bulunduğu gibi değişik evler bulup ya da mekanlar bulup item bulursunuz ve yaşamaya devam edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size daha net göstermek için 3 tane chest topladım. Yani bunları böyle bir arada bulamayacaksınız. Oyun içerisinde dediğim gibi gezerek bulacaksınız. Burada can doldurmak için, hatta durun bir saniye. Can doldurmak için kullanabileceğiniz içecekler, yiyecekler falan filan var. Gerçi içecek var daha fazla. Bunlar bazıları. Eğer bu viski, eğer viski içerseniz güç gelir fakat böyle kafayı da yemiş gibi sarhoş olursunuz. Acaba Lan midem bulandı cidden. Allah'tan uzun sürmüyor. Ve benim gibi de ne olduğuna bakmadan içmeyin. Dediğim gibi içecekleri içip değişik güçler gene mi? Gene mi? Allah'ım yarabbim. Ne olduğuna bakmadan içmeyin beyler. Her neyse. Meyve suları da var. Antibiyotik de var. Su var. Suyu en fazla bulabileceğiniz item su. Şundan bir kurtulabilirsem. 5, 4, 3, 2, 1. Bu arada multiplayer oynuyorsanız şurada koordinatlar var gördüğünüz gibi. O koordinatları arkadaşlarınıza vererek yerinizi belli edebilirsiniz. Burada küçük bir dostumuz var. Bunu yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bu bize rahat vermeyecek. Bu yarım zombi. 3 mob çeşidinden biri. Bir normal zombi çeşidi var. Bir böyle yarım zombi çeşidi var. Bir de karteller, yani insanlar ama insanları öldüren insanlar var. Burada ortadaki chest en sevdiğim chest çünkü gun içeriyor. Her gun farklı damage atıyor. Şöyle gösteriyorum. Alıyorum hepsini. Zombi bulalım. Elimizde AK ne var? AK-74U var. AK-74U. Basılı tutarsanız tarar büyük ihtimalle. Evet, basılı tuttuğumuzda sağ tıkla taramalı atış yapıyor. Çok hızlı geliyor. Makarov var tabancamız. Kendisi taramalı atış yapamıyor. Ama odaklanabiliyorsunuz basılı tutarak ve bırakabiliyorsunuz. Gene iki vuruşta. Remington Shotgun. Bu da güzellerden. Yavaş olma şartıyla tek atabilirsiniz. Tabi bir de tutturabilme şartıyla. Lanet olsun. Evet. Mermimiz bitti. Orada şarjör var. Onları alıp şey yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Bu da adı hiç duymadım. Glock var bir de. Glock'a bakalım. Glock daha seri Makarov'dan. Ve baseball bat, maket ve nailed baseball bat. Nailed itemlar, yani çivili itemlar her zaman diğerlerine göre daha iyidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani baseball bat ile nailed baseball bat arasında kaldıysanız nailed almanız önerilir benim tarafımdan. Bir de pipe var. Pipe. Burada da diğer itemlar. Hemen gösteriyorum. Bu zırhı Tanıyanlar vardır. DayZ'de. Hem kamufle de olabilirsiniz. Yani diğer insanlara karşı. Bu modda isim gözükmüyor arkadaşlar. Sırf multiplayer oynanabilsin diye. Ve Sandbag bloğu var. Bu da normal blok. Kumdan. Ve Barbed Wire var. Bu da üzerinize gidildiğinde damage atar ve oraya yapışıp kalırsınız kaktüs gibi. Ama zombi uyarlanması. Dediğim gibi sadece bir çeşit zombi yok. Hemen gösteriyorum. Bunlar normal çeşit zombiler. Onların yanı sıra bandit dediğim, yani kartel ya da nasıl diyebiliriz, korsan gibi. İnsanlar zombi değiller. Bunlar hep grup halinde dolaşır. Fakat diğer insanları öldürürler. Game mode'dan çıkma riskine giriyorum. Evet, bana saldırmaya başlıyorlar şerefsizler. Bunlar niye birbirine saldırmıyor derseniz bilmiyorum. Ve kılıçları genellikle enchantlı, dikkat edin. Bir de bunların yanı sıra Crawler'lar var. Yarım zombiler ve bunlar böyle lanet olsun takip ediyorlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben şunlarla uğraşana kadar siz de videoyu beğenin, yorum yapın. Hatta abone de olun. Bir sonraki video tanıtımında, mod tanıtımında görüşmek üzere. Yağmur da başladı. Biz kaçalım. Bay bay.